İddia: Mehmet Ali Çelebi, AK Parti'ye katılacak. Barış Yarkadaş, Memleket Partisi'nden istifa eden milletvekili Mehmet Ali Çelebi'nin AK Parti'ye katılacağını öne sürdü. Yarkadaş, iddiasına kaynak olarak AK Partili bir iş insanını gösterdi. Eski C H P milletvekili ve gazeteci Barış Yarkadaş, bağımsız milletvekili Mehmet Ali Çelebi'nin AK Partili yetkililerle görüştüğünü ve AK Parti'ye katılacağını iddia etti. T V yüzde yayınlanan, Gündeme Dair, programında iddiayı dile getiren Barış Yarkadaş, Ergenekon operasyonlarında tutuklanan ve kamuoyunun, Teğmen Çelebi olarak tanıdığı bir süre önce C H P'den istifa etti, Memleket Partisi'ne geçti. Muharrem İnce ile de bazı anlaşmazlıklara düşünce Memleket Partisi'nden de istifa etti. Mehmet Ali Çelebi son yirmi gündür, önce Cumhur İttifakı'nı öven bazı paylaşımlarda bulundu, ardından bazı A K P milletvekilleriyle fotoğraf vermeye başladı, diye konuştu. Çelebi'nin paylaşımlarını AK Partili bir iş insanına sorduğunu belirten Yarkadaş, şunları söyledi. Ben de bunu merak ettim, bugün AK Partili bir iş adamı arkadaşıma da sordum, Mehmet Ali Çelebi ile bir temasınız mı var, diye. Kendisini de aradım iki kere, Mehmet Ali Çelebi'nin telefonu kapalıydı. İsmini veremeyeceğim AK Partili bir iş insanı, söylediği şu. Mehmet Ali Çelebi ile AK Parti Grup Başkan Vekillerinden biri ve AK Parti M K Y K üyesi bir arkadaşımız temas kurdular, görüşmeler yaptılar ve Mehmet Ali Çelebi'nin Ekim ayından itibaren AK Parti sıralarında milletvekilliğine devam etmesi hususunda anlaştılar. Yani Ekim ayında, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında eğer son anda fikrini değiştirmezse, ki değiştireceğini de zannetmiyorum. İşin özeti şu, Mehmet Ali Çelebi, Ekim ayından itibaren AK Parti sıralarında milletvekilliğine devam edecek. Zaten Mevlüt Çavuşoğlu'nun iki açıklamasını da Twitter'da paylaşmıştı, diyen Yarkadaş, önceki günde A K P milletvekili İsmail Ok'la Gazileri ziyaret etti. Biliyorsunuz İsmail Ok da İYİ Parti'den AK Parti'ye geçmişti. Artık AK Parti'de diyebilirsiniz çünkü A K P'li iş insanı arkadaşımıza iki kez sordum, televizyonda anlatacağım, dedim, rahatlıkla söyleyebilirsin, bir grup başkanvekili ve bir M K Y K üyesiyle görüştüler, üst düzeyde görüşmeler oldu ve Mehmet Ali Çelebi Ekim ayında itibaren AK Parti'de siyaset yapacak dedi, ifadelerini kullandı. Mehmet Ali Çelebi kimdir? Bağımsız İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi, Ergenekon davası sanıkları arasında yer almasıyla tanınmıştı. iki bin üç yılında İzmir Maltepe Askeri Lisesi'nden birincilikle mezun olan Çelebi, iki bin yedide Kara Harp Okulu'nu dördüncülükle bitirdi. on sekiz Eylül iki bin sekiz tarihinde Ergenekon davası kapsamında, terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla gözaltına alınıp tutuklandı ve on altı nokta beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. kırk bir ay cezaevinde kalan Çelebi, davada sahte delillerin üretildiğinin bilirkişi raporlarıyla kanıtlanmasının ardından iki bin on dört yılında tahliye oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'den istifa eden Çelebi, siyasete atıldı. C H P'nin otuz beşinci olağan kurultayında üç yüz yetmiş sekiz oy alarak parti meclisine girdi. Şubat iki bin on sekizdeki kurultayda da parti meclisine seçilen Çelebi, iki bin on sekiz genel seçimlerinde C H P'den İzmir Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi.
iki bin on sekiz seçiminde Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce'nin C H P'den ayrıldıktan sonra kurduğu Memleket Partisi'ne katılan Mehmet Ali Çelebi, yirmi beş Şubat iki bin yirmi ikide Memleket Partisi'nden istifa ettiğini açıkladı.